beş Kasım'da Boğa burcunun on üç derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Boğa Akrep aksında gerçekleşen dolunay hayatlarımızdaki sabit denilen konularda artık karar alma zamanı geldiğini göstermektedir. Ve bir dolunayı düşünün, gökyüzünde tam yuvarlak olduğu için ve gecenin o karanlığında aslında gecenin güneşi anlamına gelmektedir. O yüzden gökyüzünde iki tane ışık vardır gezegen olarak. Biri güneş, diğeri ay ve gecenin ışığı tam da dolunay zamanında birçok görünmeyen şeyleri netleştirir ve o konuda artık karar verme zamanı olduğunu göstermektedir. on üç derece Boğa burcunda gerçekleşiyor olduğu için şimdi ben iki harita modeliyle bakıyorum. Biri Placidus harita modeli, diğeri de Whole Sign harita modeli ve aynı zamanda aslında Uranyen prensibiyle de bakıyor olduğum için biraz daha, e, videolarda nokta atışı yapmamı, biraz daha detaylı yorum yapmamı sağlıyor. Şimdi Placidus harita modeline baktığımız zaman bu tera-, ım, Boğa Akrep alanındaki dolunay bir yedi aksına düşüyor. Bu da hem kendi fiziksel görüntünle ilgili bir alanda hem de karşı tarafın ikili ilişkiler, ortaklı konular, işbirliği gibi konularımızda artık karar verme zamanı göstermektedir. Diğer anlamıyla ben ve biz temasını artık bu alanlarda dengeye getirmemiz gerektiğini göstermektedir. Şayet hayatınızda, ilişkilerinizde, gerek özel ilişkilerinizde, gerek sosyal ilişkilerinizde bazı böyle alma verme dengesinde bir sorun yaşıyor olanlarımız açısından bu dolunay çok da zamanında gelmiş ve bu alanı sizin gözünüze göstererek bak sen burada hata yapıyorsun ya da burada birileri senin için şunu yapıyor ama sen görmüyorsun ya da ben bunu yapıyorum ama neden böyle yapıyorum dediğin ve bunu gördüğün ve bununla ilgili karar almanı sağlayan olanakları getirecek. Buraya kadar çok güzel. Şimdi Placidus harita modelinden çıkıp Whole Sign harita modeline baktığımız zaman bu sefer bu harita modeli iki ve sekizinci evlere düşüyor. Bu da finans kaynaklarımızla ilgili konuları bağlayan alanlarda olaylar yaşayacağımızı gösteriyor. Örneğin para kazandığın alan neresidir? İş alanıdır, kariyerindir, mesleki koşullarındır. Bunu daha gençlerimiz, işte öğrencilerimiz açısından düşünürsek finans kaynağı onun için nedir? İşte ben şu eğitim alayım ki ileride şu parayı kazanabilirim dediği konular olacak. Veya farklı öğrenci olmayan diğer arkadaşlarımız bizler açısından da ben iş hayatında şunu yapayım, paramı şu şekilde harcayayım ya da paramı şu şekilde yatırıma dönüştüreyim dediğimiz durumlar olacak. Veya arkadaşlar Bir bankayla işleminiz varsa, krediyle ilgili gündemleriniz varsa, kredi kartları ile ilgili gündemlerimiz varsa, vergi gibi konularımız varsa, bu dolunayla birlikte az önce bahsediyor olduğum alanlarla birlikte bu konular önümüze çıkacak. Hatırlayın, videonun başında ne söylemiştik? Gecenin ışığı, gecenin o karanlıkta bir şey aydınlanacak. Demek ki bu bahsediyor olduğumuz alanlarda bizim bilinmeyen konularımız var ve bu konular açığa çıkarak bu konularla ilgili karar alacağız. Ama bizim elimizde hangi doneler vardı? Sabit burçlarda gerçekleşiyor olduğuna göre bizim kendimizi aslında güvende hissettiğimiz bir alanda bir sarsılma var. Ve biz normal zannettiğimiz, doğru gidiyor diye zannettiğimiz, doğru bildiğimiz yanlışlarımız gözümüzün önüne gelebilir. Şimdi buraya kadar bir şeylerin ortaya çıkması bizim için kötü değil. Zaten bir sorun var ve sen o sorunu görmüyordun. Onlar netliğe kavuşacak. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Yedinci ev bizim ilişkilerimiz, işbirliklerimiz, ortaklı alanlarsa, benim partnerimi gösteren bir alansa, partnerim belki bir sevgilimdir, bir eşimdir veya bir amaca giden yolculukta birlikte hareket ettiğim kişi benim partnerimdir. İşte bu insanlarla bağlantılı önemli işbirliklerimi belki de feshetmeme sebep olacak durumlar yaşatacak. Neden? Çünkü bir karanlık var orada. Senin hoşuna gitmeyen bir konu var. Bunlar açığa çıkacak. Peki şöyle bir haritanın geneline baktığımız zaman açılar çok güzel. Açıların güzelliği bu dolunayı doğru atlatacağını, güzel yönlendireceğini, güzel yöneteceğini gösteriyor. Şimdi bu buradaki dolunayımızda ay düğümleri bizim hayatımızda nedir? Çok köklü bir alanları gösterir. Köklü nedir? Hayatımızda çok bir rayda gidiyorsunuzdur. Bir yolunuz, bir yolculuğunuz vardır ve o yolculuktaki e, raylarımızdır bizim ay düğümleri. Önemli, temeli sağlam gibi görünen alanlara bir açı yapılıyor. Ve buralara güzel bir açı olduğuna göre belli ki alacağın bu dolunayla birlikte kararlarında senin o direksiyona doğru yerleşmene, rotanı doğru kurmanı sağlayacak ve güzel ilerlemeni sağlayacak. Peki bizim ay düğümlerimiz nerede? Biri balık aksında, diğeri Başak aksında. Peki Başak'ta olduğuna göre bu alacağın karar senin rutin düzenini yönetmeni sağlayacak, düzenlemeni sağlayacak. Parantez içinde bir girelim. Ne olabilir bu? Bir beslenme şeklini değiştirmen gerekiyordur. Sporla ilgilenmen gerekiyordur. Çalışma koşullarını ayarlaman gerekiyordur. Ofisinle ilgili, evinle ilgili, konfor alanınla ilgili bir yerleri değiştirmek ve düzenlemen gerekiyordur. Ve bu senin kendi rutin düzenindeki sağlıklı işleyişini sağlaması için yapılacak bir şeydir. Şimdi öte taraftan neyimiz var? Kuzey Ay düğümlü balık aksı, balık enerjisinde bir burcumuz var.
Burası da bize ne gibi fayda sağlayacaktır bu dolunayla birlikte? Hayal ettiğin bir şeyler var. Hayal ettiklerini düzenine yerleştirmek var. Hayal ettiğin şeyler bizim aynı zamanda on ikinci evimizdeki balığı gösteriyor. Bu da hastane, sağlık gibi. Bazı arkadaşlarımız var aranızda. Cezaeviyle ilgili işlemleri olan, ceza ile ilgili işlemleri olan, yakınlarının cezaevinde olan arkadaşlarımız var aranızda. Yorumları ben tek tek okuyorum bu arada. Yorumlarınızı esirgemeyin. Birlikte aşağıda yorumlarda sohbet etme imkanı elde ediyorum sizinle. Şimdi onlarla da alakalı güzel, pozitif gelişmeler olacak. Şimdi hem açıların bu kadar güzel olması, akrep enerjisinin olması, sekizinci evin olması bir aftır. Hapishanelerle ilgili konularda bir aftır. Sonra vergilerle ilgili bir yapılandırma, bir şeyin affıdır. Banka kredi gibi konularda gündemleri olan için aftır. Sigorta, bağkur borçları olan arkadaşlarımız açısından bir aftır. Bu boğa dolunayı bize buralardaki sancıların iyileşmesini sağlayacak. Şimdi bu süreçte hatta gelmişken söyleyeyim, neden af olmasını da destekleyen gündemler var. Mesela burada iki tane sabit yıldızımız, yıldızımızdan bahsetmek istiyorum. Birincisi on üç derece Boğa burcunda arkadaşlar neyimiz var? Almaç e, sabit yıldızımız var. Bu şunu göstermektedir. Bu dolunayda on dört derece Boğa burcunda Almaç sabit yıldızı var ve bu dolunay bununla kavuşum içinde. Bu da zincirli prensesin sol ayağını temsil etmektedir. Yani aslında olumsuz bir sabit yıldız değildir ama sert etkileşimli ayak sorunlarını verebilir, asılmayı, boğulmayı ve fiziksel engel ile ilgili konulara vermektedir. sekizinci ev olduğu için bir tedavi, bir cerrahi konuyu verirse sol ayak, ayaklarla ilgili hassasiyeti gündemimize taşıyacaktır. Veya şimdi sekizinci ev biraz böyle ölüm evi olduğu için bazı konularda ipleri, asılmayla ilgili, boğulmalarla ilgili ölümleri gündeme getirebilir. Biraz su elementi de açıda olduğu için denizlerdeki boğulmalarla ilgili vakaları gündeme getirecektir. Veya böyle fiziksel engelleri de gösteriyor olduğuna göre bu dolunay zamanında yapılan böyle sonuçta bir akrep enerjisi olduğu için bir işte çarpma, el kol kazalarından dolayı biraz fiziksel engel yaşamayı gösterebilir. Çünkü yükseleninde de bir Koç burcunun yer alması, Koç burcunun da dokuzuncu evdeki Yay burcundaki Merkür ile Mars'la kavuşumundan dolayı biraz daha böyle el kazalarına, işte göz hassasiyetlerine, işte yolculuklara, özellikle uçaklardaki o rötarlara gibi gibi durumlar verebilir. Biraz da böyle Şimdi, e, yay teması olduğu için uzun araçlarla ilgili kazalara, trafikteki tartışmalara dikkat etmek gerekiyor. Nedir bu? İşte tren kazalarına veya işte otobüslere, tırlara, e, gemilere gösteren bir temadır burası şimdi. Biraz daha böyle trafikle ilgili alanı şöyle kenara bırakıyorum. Diğer taraftan tedavi cerrahi ile ilgili bir kısım da gördük az önce. Onları da şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi dönelim az önceki konuya. Bir vergi affı, işte S S K, Bağkur gibi aflardan bahsetmiştik veya cezası olan konulardan, hapishane gibi mahkumlarla ilgili aflardan, yararlanılan aflardan bahsetmiştik. Bu dolunayla birlikte buraya tetikleniyor demiştik. Çünkü buradaki Almaç sabit yıldızının Zincirli Prenses'in sol ayağını temsil eden bu Almaç e, e, sabit yıldızı prensesin mitolojinde, mitolojisinde kurtulmasını e, bahsediyor, bahsediyor ve dolayısıyla hayatımızda bugünlerde bir sorun varsa, bir baskı yaşadığımız bir konu varsa, kısıtlanma yaşadığımız veya bir borcumuz varsa bu e, dolunayla birlikte buraların iyileşeceğini gösteriyor. Bir de hem sol ayağını gösterir olduğu için biraz daha böyle sanki duygusal bağlarımızdan arınmakla ilgili bilgi verebilir. Bir de ay, ayın yanında bir sabit yıldız olduğu için anne figürüyle ilgili, kadın figürleriyle ilgili ya da daha ya da böyle geçmişimizdeki kendi dünyamızdaki o bilinçaltı sorunlar, duygusal sorunlar, belki de bazı bazı arkadaşlarımız var daha hassas, onların da duygusal travmalarının iyileşmesiyle ilgili bir gündem verecektir. Ki bu süreçte psikolojik rahatsızlığı olan arkadaşlarımız için veya böyle bilinçaltı e, iyileşme seansları yapmak, yaptırmak isteyen arkadaşlarımız açısından da bu dolunay zaman çok ideal olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi geçelim. Karşıda Akrep Burcu'nun da on iki derecesinde bir Alpeça e, sabit yıldızı var. Bu da güzel dostlarım, İbranice'de duvak ve taç anlamlarına gelen bir yıldız. Bir kadın tacını anımsatıyor. E, bu da bereketi, birliği, doğurganlığı ve verimi anlatıyor. Hem akrep enerjisinde olması, akrep ölüm ve doğum alanıdır. Şimdi burada bir bereketi, doğurganlığı gösteriyor olduğuna göre hamile kalmak isteyen arkadaşlarımız için veya doğum yapmak isteyen arkadaşlarımız açısından da Alpeçe sabit yıldızın eşliğinde olacağı için ve hatırlayın e, haritada çok güzel açıları vardır. Muhteşem bir şekilde doğumunuzun güzel geçeceğini, bereketli bir doğum olacağını, hatta sekizinci ev e, finans evi olduğu için bereketli bir sürece girileceğini göstermektedir. Bunu bilmenizi istiyorum. Sadece beni tedirgin eden şey şu. Burada bu e, dolunayımızın enerjisinde üç farklı deprem alanında bir tetiklenme var.
Ee, burası beni birazcık tedirgin ediyor. Açılar güzel olduğu için, e, bunu böyle bir hafif atlatılabileceğini veya şu an olmayabileceğini, biraz zaman sonra, e, biraz zaman sonra olurluluğunu söylememin sebebi de iki bin yirmi altı yılının tutulmalarında, e, deprem alanları çok tetikleniyor. Bu da de ilk, e, iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayını temsil eder. O yüzden lütfen çok dikkat edelim. E, ciddi anlamda deprem alanları tetikleniyor ve bu hiç hoş bir şey değil. E, şimdi gelelim. Bazen deprem denilen şey illa bir toprakta olmasına gerek yok. Şimdi sizin kendi kişisel doğum haritalarınızı bilmiyorum. Belki de bu dolunay senin kendi doğum alanında, doğum haritanın hangi evinde gerçekleşiyorsa orada seninle ilgili çok önemli yer değişimleri, sallanmalar olacaktır. Örnek veriyorum, ilişki evindeyse ilişkilerine ilgili bir hareketlilik olacak. Finans evinde para kaynaklarına ilgili olacaktır veya çalışma koşullarına veya iş arkadaşlarına veya para kazandığın, para gelen bir alandaki bir sarsıcı bir olayın sana cereyan etmesidir bu durum. İşte kendi doğum haritanla ilgili benden ya da başka bir meslektaşımdan danışmanlık alabilirsin. Ama genel olarak bu şekilde yorum yaptım. Bir de hepinizin yükselen burcunuza özel, e, üç Kasım haftasının yorumunu yaptığım için Dolunay'la da ilgili bilgi veriyor olduğum için o videomda. Dolayısıyla üç Kasım haritasını, üç Kasım, e, haftasının, astrolojik haftasının yorumunu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kanalımda var ve aynı zamanda Kasım ayının videolarını da çektim burcunuza özel. Onu da dinleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir toparlayalım. Neyi biliyoruz? Yükselende bir koç vurgusu var. Boğa ve Akrep aksında. Yönetici gezegeni Mars'ın Yay burcuna Merkür'le kavuşuyor. sekiz ve dokuzuncu evlere denk geliyor. Bu da aslında bakın e, Juno da var burada. Juno da işbirlikleri, ortaklık konuları gösteriyor. Yani bu harita modeli tek başına değil, birlikte hareket ettiğin konularda kiminle, nerede, nasıl hareket ediyorsan onunla, onlarla ilgili bir yapılanmayı veriyor. Şimdi burası dördüncü evdeki Yengeç Burcu'nda Kronos ve Hades'te de güzel bir açı yapıyor. Bu şunu göstermektedir. Kronos o konunun sorumlusu, başı demektir. Dördüncü ev evin demektir, yuvan, ailen demektir, sorumlulukların demektir. Belli ki o evde kimin sorumlu olduğunu ve o kişinin sesinin çıkacağını, hükmedeceğini gösteriyor. Hades'in buradaki varlığı da Senin duygularını, senin yükünü, yüküne yük katan, duygularını, e, mahveden konularla ilgili sorunlu olan şeylerin, çöplerin açığa çıkması ve buraların temizlenmesi demektir. Ama şimdi o çöpler açığa çıkarken belki birazcık gerginlik yaşıyorsun ama ne olursa olsun burada ne yapman gerektiği konusunda, nasıl bir duruş sergilemen gerektiği konusunda Kronos sana yardım edecek ki belki bu dördüncü ev karşıdan bir onuncu eve bakıyor olduğuna göre çalışan arkadaşlarımız açısından da kariyer hayatlarında önemli konuşmalar getirilecek, önemli kararlar alınacak, önemli sesler getirilecek ve duruş sergilemeni sağlayacak. Bu dolunayla birlikte lütfen korkma. Çünkü her şey çok güzel olacak. Belki o an o deprem enerjisi bir şey sarsacak seni ama bir saniye bir kendime geleyim, ne yapmam gerektiğini düşünmem gerekiyor diyeceksin. Yani oturup ağlamak yerine ayağa kalkıp ne yapmam gerekiyor kısmını sorguladın, cevabını da aldın ve hatta eyleme geçtiğin olacak. Neden eyleme geçiyorsun? Çünkü bu dolunayın ucu Mars'a bağlanıyor ve Mars da yayda. Artık sağını solunu düşünmeden ilerlediğin bir süreç olacak ve sen bunu çok güzel başaracaksın. Kendine çok iyi bak. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutma. O güzel yorumları yaz ki aşağıda birlikte yorumlarda buluşabilelim. Ve kendi doğum haritana özel danışmanlık almak istersen de buluşabiliriz. Ve çok da güzel bir haberim var. beş Kasım'da bir boğa dolunayında gökyüzündeki o, o güzel enerjiyle birlikte dua çalışması yapacağız. Ve biz her ay sadece dolunay gecelerinde dua çalışması yaparız ve biz bunu beş yıldır yapıyoruz. Sen de bu dolunay gecesinin duasından yararlanmak istersen bir WhatsApp grubumuz kuruldu bile. Sen de eşlik edebilirsin bize. Peki bu dolunayda neler yapıyoruz ve katılmak kolay mı? Evet. E, aşağıda açıklamalar kısmında iletişim numaram var. Mesaj yoluyla, mesaj yazarak bize ulaşabilirsin. WhatsApp grubumuza katılabilirsin. Oraya bir link bırakacağız o gece. Tıklaman yeterli olacak. Ve videonun, Dolunay gecesinin, o dua gecesinin video kaydı da gönderilecek sizlere. Haberiniz olsun. Katılmak için de seni bekliyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.